Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir el süpürgesi var. Çalışırken ateş çıkartıyor şikayeti var ve bakalım sorun neymiş, nereden kaynaklanıyor ve tamiri nasıl yapılır, bunu anlatmaya çalışacağım göstererek. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Öncelikle fişe takalım, bir bakalım çalışıyor mu? Evet, görmüş olduğunuz gibi ateş attı ve durdu. Hemen sökelim bakalım. Evet arkadaşlar, içine baktığımız zaman daha önce e, tamir görmüş, yani ek yapılmış kablolara. Evet arkadaşlar, şu kablo kırıklığı sebebiyle süpürgemiz bir çalışıyor bir çalışmıyor ve ateş atıyordu. Kablomuzun oynamaması için e, baskı uygulayan bu papuçların vidalarını sökelim. Evet arkadaşlar, arıza burada görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bunlar basit arızalar ve alışılagelmiş arızalar olduğu için artık ölçü aleti falan da e, kullanmadan direkt bu şekilde anlıyoruz arızanın nereden kaynaklandığını. E, daha sıkıntılı arızalar olduğu zaman onları da çekmeye çalışacağım. Ölçü aleti kullanarak arıza tespiti yapacağız. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi kablomuz şuradan açalım bakalım, çürümüş ve ateş atan yer şurası. Uçlarından da belli zaten, kararmış, siyahlaşmış. Bu kablo kopuk olduğu için şöyle birbirine bir temas ediyor, bir etmiyor ve buradan kıvılcım çıkıyor. Bunu tekrar yapalım, toplayalım.
İzolasyon papucumuz var. Bunu da hemen şöyle takalım. Taktıktan sonra şöyle pensemizle kabloya zarar vermeden iki noktasından şöyle sıkalım. Yeterli olacak. Şimdi şu kabloya ekliydi kahverengi kablomuz. Bu kabloda görmüş olduğunuz gibi yine ucunda papuç olan bir kablo. Papucu alalım. İzolasyonunu alalım. Bu izolasyon bize lazım. Evet. Ucuna takacağımız papucumuz da hazır. Az önce kahverengi sökmüştüm. Şimdi maviye bağlıyorum. Fark eden hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü alternatif akımla çalıştığı için kablonun anahtara mavi girmiş, kahverengi girmiş bir önemi yok. Öncelikle kablomuzdan papucumuzun izolasyonunu geçirelim ve yeni papuç takalım hemen kablomuzun ucuna. Evet. Papucumuzu yeniledik. İzolasyon malzemesini de takalım üzerine. Görmüş olduğunuz gibi anahtarımızın tekrar klemensine bağladık. Evet, şimdi her şeyi eskisi gibi yerli yerine alalım. Evet arkadaşlar, tamiratımızı yaptık. Süpürgemizi kapattık. Kablomuzun kopmuş olduğu yer e, standart, sürekli gelen bir arıza. Ve şimdi düğmemize basalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elektrikli süpürgemizin kablo tamiratını yaptık, toparladık ve çalıştırdık. Bu videoyu da beğeneceğinizi düşünüyorum ve sizinle paylaşıyorum. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.